Uh-oh!
Oh no!
Bu acı biber.
Oh.
Monica, sen de bari çok büyük değil. Yapacak bir şey yok. Bu acı şeyi içmeliyim. Acı challenge. Kafam şişti resmen. Şimdi benim sıram.
Come on!
No.
Oh, man!
Çok acı ya. Çabuk, yardıma ihtiyacım var lütfen. Süt tam gereken. Daha iyi oldum.
Hey!
Kızlar, belki ben yapmasam da olur.
Oh my God!
Hayır Lily, içeceğini iç. İtfaiyeyi çağırın.
Aha.
Merak etme Lily, onlarsız da yapabiliriz. Teşekkürler. Ama biraz soğuk oldu. Çok küçük Huba Buba. Bu adil değil bence. Makasa kesinlikle ihtiyacım olmayacak.
Awesome!
Ama sakız yine de çok güzel. Ve güzelce ağzıma sığıyor. Ya bende ne kadar büyük balon olduğunu şimdiden anlıyorum. Makaslar tam isabet oldu. Çok güzel.
Aha.
Lily, sana bir tane dilim daha gerekiyor. Neler oluyor? Ya patlayacağım şimdi.
Oh my God!
Sakız bomba gibi resmen. Gel bana tatlım. Ne? Hayır ama bana gel söyledim.
Okay, here we go.
Ha, buradasın işte.
Oh no!
Merhaba kızlar.
Oh no!
Bir parça keselim. Gerçekten fazlaydı. Böyle daha iyi.
Oh my God!
Çok güzel ya.
Monica nereye? Meydan okuma bitmedi hala. E bununla ne yapacağız? Anladım galiba. Aa, jelibon. Sadece birazcık büyütmeliyiz. Böyle daha iyi.
Awesome!
Baksanıza, yiyebilecek yüz maskesi. Ve daha güzel olduğuma göre şimdi yemek yiyebilirim.
Hello.
Çok rahat ve çok leziz. Acaba bende ne var? Ağır bir şey ya.
What?
Endişelenmeyin, ben iyiyim.
Oh.
Ne büyük ama. Marmelatlı kokteyl zamanı. Çok ferahlatıcı. Bu da son olarak. Dikkat! Hepiniz hazır olun. Jelibon patlaması. Bence şunu hak ettim. Çok güzel ya. Duramıyorum resmen.
What? What?
Ya neden en küçük porsiyon bende? Ama ben hepinizden şanslıyım. Ya bal da çok az.
Awesome!
Ama bu çok güzel. Şimdi ben de deneyeceğim. Bal ekleyelim.
Çok tatlı ya. Resmen parmaklarını yersin. Yavaş ol ya, gerçekten yiyeceksin onları. Ya bir sürü bal kaldı.
Oh my God!
Son damlasına kadar yiyeceğim. Galiba biraz kirlendim. Bir saniye. Böyle daha iyi mi? Ya şimdi? Evet, bence şimdi çok iyi. Şimdi yemek sırası bende. Lily, yardım edebilir misin? Seve seve Monica. Ağzını iyice aç. Böyle daha iyi. Çok sağ ol. Ne var burada? Çikolatalı pırlanta.
Yes!
Bir fikrim var. Şimdi bir daha açalım.
Whoa!
Ya galiba kötü fikirdi.
Uh-oh!
Ne kadar leziz.
Yes!
Okay.
Şimdi ben.
Oh.
Yes! Come on!
Çok lezzetli.
I love you.
Bence bana takı gerekiyor. İşte böyle daha güzel. Ve her an yemek yiyebilirim.
Oh my God!
Bence Wendy'de fazladan çikolata var. Adaleti sağlamalıyım.
Oh no!
Pırlantam nerede? Hiç kimse benden çikolata çalamaz. Geriye gel Lili.
Oh no! Gotcha!
Ağızda eriyor resmen. Bu tavuktan nuggetsler.
Yes! Oh, really?
Yine ben şanssızım. Bence sosla daha güzel olacak.
Mm.
Haklıydım, çok leziz. Bir parça deneyelim.
Okay, here we go!
Monica sosla dene.
Aha. Yes!
Seve seve.
Aha.
Ne kadar leziz.
Mm.
Biraz daha alabilir miyim? Ne kadar istersin Monica.
Oh my goodness.
Benim için sos kalmadı mı?
Oh.
Sosum herkese yetecek.
Hey!
Yes!
Galiba biraz abarttın Lily.
Oh no!
What?
Ama bu yine de leziz. Ya kız deli gibi acıkmış.
Oh my God!
Umarım bizi bari yemez.
What? Mm.
Oh no!
Küflü peynirden nefret ederim.
You!
Onun yüzünden nefes alamıyorum.
P U!
Oh, really?
Ne iğrenç.
No!
You!
La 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 la!
Bir şeyler yapmalıyız.
What?
Ne kötü bir peynir.
Come on! What?
Hey! Okay.
Of, yemek zorunda kaldım. İnanılmaz iğrenç.
Oh my goodness.
Bunu yemek istemiyorum.
What?
Okay, here we go.
Çok kötü ya. Kokusu da berbat. Bu kokudan kafam ağrıdı. Ben de birazcık tadayım. Vay be, birazcık demişti. Galiba Mary peynirden delirdi. Kız fareye döndü. Gerçek bir kediye ihtiyacımız olacak.
Cool!
I love you.
Galiba benim en küçük tabağım var. Ama biber olduğu için bu iyi. Bu çok küçük ama yine de korkuyorum. Korkunç. Çok acı. İyi ki su var. Benim porsiyonum galiba daha da iyi değil hissediyorum. Sadece bir iyi tarafı var. Rengi tişörtümle iyi uyum sağlıyor. Bu arada çok acı olmasın diye bir fikrim var. Bana bal gerekiyor. Fazladan bal. Harika. Ben neden düşünemedim ya şunu?
Mmm.
Şimdilik iyi gidiyor. Ama yine de acı oldu. Korkma, şurada biraz su kaldı. Teşekkürler Jess. Yangını söndürdün. Sadece ben kaldım. Çok büyük ama böylesine beklemiyordum. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Ama bir seçeneğin yok. Of, tamam tamam. Umarım ben yanmam. Ama bu kesin değil.
Oh hayır, suyumuz bitti. İyi ki yangın söndürücüsü var. Ya ben hiçbir zaman soğuk köpüğe bu kadar sevinmemiştim. Teşekkürler kızlar. Bu kez ilk ben olmak istiyorum. KitKat fena değil ama neden bu kadar küçük? Büyütücü olmadan göremiyorum. Tamam, bunu da yemeliyim. Çok leziz ama üzücü. Çok saçma bir ikili. Eminim beni daha büyük bir KitKat bekliyor. Birkaç tane aynı zamanda. Betty, paylaşmayı bilmelisin. Daha neler? Sen kendinkini yedin. Çok leziz. Biriyle doyamam. Görüyorum kafan karışmış. Senin çikolatanı aldığını fark etmeyeceksin bile. Ama ben her şeyi gördüm. Ama hiçbir kanıtın yok. Bayağı güzel ya. Anlamıyorum. Yemeğim nerede? Daha dikkatli olmalısın canım. Pardon Betty. Durduramadım onu. Of ya, bende hiçbir şey yok. Eziksin ya. Böyle bir şey olamaz. Burada işte KitKat. Vay be, ne kadar büyük.
Wow.
Şansın bana güleceğini biliyordum. Şu çikolatayı kesmek için gerçek bir testereye ihtiyacım olacak. Oldu işte. Sonunda deneyebilirim. İkisi de aynı zamanda çok güzel. Ama maalesef çabuk bittiler. Biraz diyet yapsan iyi olur Jess. Galiba ilk yine benim. Sosisli sandviç tam zamanında. Bayağı acıkmıştım. Umarım bir şaka falan yoktur. Leziz ama bir şeyler eksik. Tabii ya, ketçap.
Yine tadalım. Böyle daha iyi. Harika fikir. Umarım bende de sosisli sandviç. Vay be, ne kadar büyük. Ben sevdim şunu. Çok lezzetli görünüyor. Emma haklıydı. Bu çok leziz ama bir şeyler eksik. Ketçap gerekiyor. Of ya, tam yüzüme geldi. Dikkatli olmalıydın. Senin hatalarını yapmam umarım. Vay be, ne kadar büyük bir sandviç. Hayalim resmen.
Wow.
Ya kalbim duracak şimdi. Ketçapla daha iyi mi söylediniz? O zaman fazladan koyayım. Daha kolay olsun diye ikiye bölmeliyim. Hmm, ne güzel kokuyor. Resmen parmaklarını yersin.
Mm.
Şu güzelliği bozmak zamanı. Biraz tabasco sosu ekleyelim.
Oh.
İyi fikir Jess. Bakalım Betty nasıl bulacak şimdi. Çok garip bir tadı var. Ama aslında kötü değil. Belki tatmak istersin Jess. Tamam, hadi ver bana. Çok acı. Evet, benim yemeğime tabasco eklememeliydin.